Beni izleyenler merhaba. Şu yukarıya bir bakın. Sonra da bana hak verin. Bunları iyi kullanmam gerekiyormuş. Hele ayakkabılarım için neler demediler ki. Top oynamamalıymış. Sebep? Eskimesin diye. <laughs> Ağaca çıkmamalıymışım. Sebep? Yıpranmasın diye. Harçlığımı biriktirmeliymişim. Neden ki? Bitmesin diye. Ee, zaten ben bunların hepsini yapıyorum. Ama onlar yine de bana sağlık diyorlar. Siz onlara aldırmayın. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.
Bıktım bıktım, vallahi da bıktım. Bana küçük demelerinden bıktım. Birisi bana bir şey mi soracak? Şşt, küçük buraya bak derler. Yaramazlık yaptın mı? Yaramazlık yaptın mı? Büyüdün artık, ayıp derler. Büyük müyüm, küçük müyüm? Bunu anlamak için günlerce düşündüm. Sonunda buldum. Annemin yatak odasına gizlice girip kıyafetlerini giydim. Şimdi de küçük desinler de görelim bakalım.
Çok
Bıktım bıktım. Vallahi bıktım. Bana küçük demelerinden bıktım. Birisi bir şey, birisi bir şey soracak mı? Şşt, küçük buraya bak derler. Yaramazlık yaptın mı? Büyüdün artık ayıp derler. Büyük müyüm, küçük müyüm? Bunu anlamak için günlerce düşündüm. Sonunda buldum. Gizlice annemin odasına girip kıyafetlerini giydim. Şimdi de küçük desinler de görelim bakalım.